Oyun dünyasında adeta bir devrim yapan, crafting denilince artık akla ilk gelen oyun olan, açtığı yolda gösterdiği hedefe durmadan ilerleyen yüzlerce klonu olan, satış sayılarıyla birçok büyük oyun firmasının ağzının suyunu akıtan, dünyanın en büyük bilişim firmalarından Microsoft tarafından satın alınan ve çok büyük bir franchise haline getirilen Minecraft'tan bahsedeceğim bugün sizlere. Minecraft, Mojang Stüdyosu altında Markus Persson, namı değer Notch tarafından geliştirilen Sandbox türünde bir oyun. Sandbox nedir bilmeyenler için kısaca bir açıklayayım. Oyunculara çok büyük özgürlük alanı tanıyan, oyuncunun oyun içinde ne isterse onu yapmasını sağlayan oyun türüne Sandbox deniliyor. Mesela G T A bu oyunlardan biri. Fakat Minecraft tam anlamıyla bir sandbox, yani size kum ve küreği veriyor ve tamamen özgürsünüz. Ulaşmanız gereken ya da yapmanız gereken bir amaç yok. Oyunu nasıl oynamak isterseniz öyle oynayabiliyorsunuz. Oyun varsayılan olarak first person kamera açısıyla oynanıyor ama tabii ki dilerseniz third person'a çevirebiliyorsunuz. Oyunun dünyası prosedürel olarak yaratılıyor. Yani oyunun dünyası bir tasarımcı tarafından dizayn edilmemiş, bir algoritmaya bağlı olarak oyun dünyası oluşturuluyor. Kısaca her oynanan Minecraft haritası birbirinden farklı diyebiliriz. Oyuncu haritayı keşfettikçe harita yaratılmaya başlanıyor. Yani bu yüzden haritanın da bir sonu yok diyebiliriz. Ve bu haritaların temeli küçük küp bloklardan ve akıcı maddelerden oluşuyor. Ve oyunun temeli bu blokları toplayıp daha sonradan dilediğimiz gibi yerleştirmeye dayanıyor. Bu konuda neredeyse tamamen özgürsünüz. Bahsetmem gereken özel bir materyal var. O da redstone. Redstone ile basit mekanik aletler ve elektrik devreleri yapabiliyorsunuz. Ne kadar basit diye geçiştirsem de Minecraft içinde çalışan bilgisayar yaptılar ve ben bunu görünce dedim ki ulan ben de Minecraft'la oynuyorum da bu nedir ya? Kendimi çok aşağılanmış hissettim. Neyse, gördüğünüz gibi yapacaklarınızın neredeyse sınırı yok. Oyunda toplamda dört tane zorluk ayarı, beş tane de mod bulunuyor. Bu zorluklar genelde moblardan alacağınız damage veya moblara vereceğiniz damage'i belirliyor. Ayrıca oyunda dört tane de mod bulunuyor. Bunlar survival, yani bu dört zorluktan birini seçip hem hayatta kalmaya hem de inşaat yapmaya çalışıyorsunuz. Bir diğer mod ise hardcore mod. Bu modda öldüğünüzde oyun bitiyor. Kendine güvenen arkadaşları buraya davet ediyorum. Bir diğer mod ise creative mod. Burada ise yaratıcılığımızı konuşturuyoruz. Neredeyse bütün kaynaklar inventörünüzde mevcut. Size sadece seçip yerleştirme kalıyor. Kaynak toplamaya uğraşmadan istediğiniz binaları yapabilirsiniz. Bir diğer mod ise Adventure mod. Bu mod Survival moduna benziyor fakat bu sefer birçok kısıtlamamız var. Daha önceden yaratılmış bir haritada oynuyoruz.
Ve bu sefer prosedürel olarak yaratılmış bir haritada değil, elle hazırlanmış bir haritada oynuyoruz. Ve son mod ise Spectator mod. Bu modda ise izleyicisiniz. Bunu koymalarının nedeni başkalarının haritalarına bakabilmeniz için. Bu modda inventörünüz bulunmuyor ve dünyaya herhangi bir müdahalede bulunamıyorsunuz. Minecraft multiplayer yönüyle de öne çıkmış bir oyun. Arkadaşlarınızla hayatta kalmaya çalışabilir veya arkadaşlarınızla harika yapılar yapabilirsiniz. Ayrıca Minecraft'ın inanılmaz geniş bir mod camiası var. Tabii tüm platformlarda iki yüz otuz sekiz milyonun üzerinde satan bir oyundan bahsediyoruz. Mod yapımına da oldukça elverişli bir oyun olduğundan dolayı ortam top oynamaya müsait gözüküyor diyebiliriz. Bu modlar sayesinde yeni bloklar, yeni itemlar, yeni moblar, yeni oynanış stilleri oyunumuza ekleyebiliyoruz. Oynanış nasıl özgürse modlar da aynı şekilde o kadar özgür diyebiliriz. Minecraft modlarının toplam sayısına baktım ve sadece bir web sitesinde seksen beş bin civarı mod varmış ve bu sadece bir web sitesi için geçerli. Ve böyle bir sürü mod web sitesi var. Büyük ihtimal toplam modların sayısı iki yüz binin üzerinde. Hiçbir oyunda böyle bir mod desteği göreceğinizi sanmıyorum. iki yüz bin nedir ya? Denemeye kalksan ömrün yetmez. Gelin bir de oyunun geliştirme hikayesine bir göz atalım. Markus Persson Minecraft'ı geliştirmeye başlamadan önce genellikle mobil oyun ve browser oyunları geliştiren King adlı firmada çalışıyordu. Ve bu sırada çeşitli yazılım dilleri öğrendi. Kendisi genellikle işten arta kalan vakitlerinde evde kendi oyunlarının prototiplerini geliştirmeye çalışıyordu. Bu prototiplerden biri de Dwarf Fortress'tan etkilendiği Ruby Dunk adlı base building oyunuydu. Ama Dwarf Fortress gibi iki boyutlu değil, Roller Coaster Tycoon gibi izometrik üç boyutlu olarak geliştirmek istiyordu. iki bin dokuz yılında Markus King'den ayrıldı ve J-Album adlı fotoğraf albüm sitesinde işe başladı ve bu sürede de prototiplerini geliştirmeye devam etti. Nisan iki bin dokuz yılında ise blok bazlı sandbox oyunu Infiniminer piyasaya çıktı. Bu oyun Markus'a prototipini nasıl bir sonraki seviyeye taşıyacağı hakkında birçok ilham verdi. Infiniminer oyunu Markus'un prototipini oldukça etkiledi. Özellikle blok bazlı olması gibi birçok noktada Markus Infiniminer oyunundan etkilendi. Şunu söylemem gerekiyor ki Minecraft'ın neredeyse tüm temelleri bu oyuna dayanıyor ve hatta etkilenmek biraz az kaçabilir. Yani Infiniminer oyununa baktığınızda aa bu Minecraft mı demeniz olası. Ama şunu unutmamak lazım, sıfırdan oyun yapmak artık neredeyse imkansız. Hep bir şeylerden esinlenerek yapılan oyunları görüyoruz. Bu kötü bir şey değil tabii ki. Minecraft Infiniminer oyunundan kat ve kat daha güzel bir oyun. Esas önemli olan da bu. Neyse, Markus prototipini artık Minecraft olarak adlandırıyordu ve Markus Infiniminer'a nazaran Minecraft'a R P G öğeleri eklemek istiyordu. Şu an Minecraft Java versiyonu olarak bilinen Minecraft'ın ilk versiyonu on yedi Mayıs iki bin dokuz tarihinde herkesin kullanımına açıldı. Markus Minecraft'ı oyunun forumuna gelen geri dönüşlere göre güncelledi ve daha iyi bir hale getirmeye çalıştı. Bu versiyon artık klasik versiyon olarak da biliniyor.
Daha sonradan Alpha olarak adlandırılan ilk büyük güncelleme otuz Haziran iki bin on yılında yayınlandı ve Alpha sürümüyle birlikte satışlar artmaya başlamış ve Markus Minecraft üzerine tam zamanlı olarak vakit ayırmak için bu zamana kadar çalıştığı J-Albüm firmasından ayrıldı. Minecraft bu zamana kadar sadece işten arta kalan boş vakitlerinde yaptığı bir işti ama artık işler ciddiye bindi. Markus oyunu güncellemeye, yeni itemlar, yeni oynanış elementleri getirmeye devam etti. Markus Minecraft'ın gelişimine devam etmek için oyundan kazandığı parayla Mojang adlı video oyun şirketini kurdu. Mojang'ın diğer kurucuları ise King firmasından eski iş arkadaşı Jacob Porser ve J-Albüm'ün C E O'su Carl Maneh'ti. on bir Aralık iki bin on yılında ise Markus Minecraft'ın yirmi Aralık iki bin on yılında beta sürecine gireceğini açıkladı. Bu süreçte Mojang firmasına Minecraft projesinde yer alacak birçok yeni çalışan geldi ve Mojang on sekiz Kasım iki bin on bir yılında ise oyunun beta'dan çıkarıp tam sürüme geçirdi ve bir Aralık iki bin on bir yılında ise Jens Bergensten Minecraft üzerindeki tam yetki yaratıcı kontrolü devraldı ve Markus baş tasarımcı olarak devam etti. Ve on beş Eylül iki bin on dörtte ise çok büyük bir olay yaşandı. Microsoft Mojang'ı iki buçuk milyar dolara satın aldı. iki buçuk milyar dolar her ne kadar çok büyük bir miktar olsa da Minecraft için aslında az bile denebilir. Büyük ihtimal Microsoft bu satın alımdan çok büyük karlar elde etmiştir. Markus'un Mojang'ı neden sattığını merak edenler de vardır. Çünkü Minecraft inanılmaz hızlı büyüyen bir oyun haline gelmişti. Herkes tarafından konuşuluyordu ve iki buçuk milyar dolardan fazla edeceği de açıktı. Markus attığı homofobik tweetler yüzünden çokça eleştiriliyordu. Bu olaylardan sonra Mojang'ı satacağını, almak isteyen olup olmadığını belirten bir tweet attı. Ve hemen ardından Microsoft'tan yetkili biri Mojang'ın C E O'su Carl Maney'i aradı ve teklifin ciddi olup olmadığını sordu. Hatta Activision Blizzard ve Electronic Arts da teklif verenler arasındaymış ama Microsoft burada kazanan taraf olmuş. Burada şunu belirtmem gerekiyor. Minecraft gördüğüm en yaratıcı fikirlerden biri ama ne kadar iyi bir oyun geliştirsen de bu senin iğrenç bir insan olduğun gerçeğini değiştirmiyor Markus. Microsoft aldıktan sonra oyunun geliştirme süreci devam etti. Hala güncellemeler devam etmekte ve yakın zamanda Caves and Cliffs Part iki güncellemesi geldi. Bu güncelleme ile birlikte yeni bloklar, yeni bitkiler ve yeni modlar geldi. Güncellemelere son olarak fizik tabanlı işleme teknolojisi olan Ray Tracing ve D L S S teknolojileri oyuna eklendi. Ray Tracing'li Minecraft gerçekten muazzam gözüküyor. İçinde bir dolaşmanızı tavsiye ederim. Bu arada Minecraft akıllı telefonlar için ve konsollar için de çıktı. Microsoft'u burada tebrik etmek isterim. Android, iOS, PlayStation, Switch ayırt etmeksizin oyunu her platforma getirdiler. Minecraft tabii ki inanılmaz iyi notlar aldı. doksanlar yüzler havada uçuştu ve çoğu site gelmiş geçmiş en iyi oyunlar arasına soktu. Hatta bazıları birincilikle ödüllendirdi. Satışlardan bahsetmek gerekirse iki bin yirmi bir yılında paylaşılan bilgilere göre Minecraft tüm konsollarda iki yüz otuz sekiz milyondan fazla satılmış. Bu inanılmaz bir sayı.
on milyon adet satan oyunlara iyi sattı denilen piyasada iki yüz otuz sekiz milyon satmak en uç hayallerden bile uçta. Microsoft aldıktan sonra Minecraft franchise'ını büyütmek için değişik işler yaptı. Bunlardan ilki Minecraft Story Mode adlı bir Telltale oyunu. Bu bana en saçma gelen fikirlerden biri çünkü Minecraft'ta gereksiz bir hikaye yaratma çabası olarak görüyorum. Tabii bunun bir amacı da bir yandan figür, tişört gibi şeylerin satışlarını arttırmak için olduğu açık çünkü karakterlere kişilik vermek istiyorlar. Ama böyle bir şeye de çok gerek olduğunu düşünmüyorum çünkü zaten çoğu Minecraft karakteri ikonik hale çoktan geldi. Neyse, Minecraft Earth adında Augmented Reality kullanan mobil platformlarda çalışan bir oyun çıkardılar. Bu oyunu hiç oynamadım ama oyun iki bin on dokuzda erken erişim ile piyasaya çıkıyor ve otuz Haziran iki bin yirmi birde de oyun tamamen kapatılıyor. Oyunun temel fikri Pokemon Go oyununa benziyor fakat sorun şu ki oyunu çıkardıkları sırada pandemi hayatımıza girdi ve millet dışarı çıkamaz oldu. Belki de tutacak bir oyun fikriydi fakat şanssızlıkları oyunun zamanlaması olmuş ama yorumlarına baktığımda da iç açıcı şeyler görmedim, o yüzden bilemiyorum yani. Ve Minecraft Dungeons'a bakalım. Bu oyun ise bir A R P G yani Diablo benzeri diyebiliriz. Arkadaşımla girip tüm achievement'ları alana kadar oynadığımız bir oyun oldu. Tabii bunda da pandemi döneminde evde kalmanın payı vardır. Vallahi biz çok keyif alarak oynadık. Diablo kadar detaylı, karmaşık bir yapısı yok. Daha çok Diablo'nun basit temel fikirleri alınarak yapılmış. Bence bir şans verilebilir. Bunun haricinde Minecraft için bir film projesi vardı. Fakat bu da pandemiden dolayı ertelendi. Warner Bros. Filmin dört Mart iki bin yirmi ikiye ertelendiğini duyurdu. Fakat ne olur bilinmez. O tarih gelince bir bakarız. Minecraft ile ilgili çıkmış bir sürü kitap var. Bunların bazıları oyun hakkında bilgi verirken bazıları ise Minecraft evreninde hikayeler anlatıyor. Minecraft temalı bazı masa oyunları da çıktı. Bunlardan bazıları sadece isim değişikliği gibi duran tarzda. Mesela Uno Minecraft edisyonu. Ama gördüğüm Minecraft Builders and Biome adında bir masa oyunu var. Ben oynamadım ama yorumlarına baktığımda beğenildiğini gördüm. Masa oyunu sitelerinde yetmiş seksen civarı notlar almış. Ve ayrıca Minecraft'ın Lego ile birlikte bir işbirliği oldu ve Minecraft Legoları satılmaya başlandı. Ve tabii ki de çok başarılı bir işbirliği oldu. Zaten birbirine çok yakışan iki fikir birleşince başka bir şey olması beklenmezdi herhalde. Evet, Minecraft nedir'in sonuna geldik. Sizler Minecraft hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümünde belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.